Yeni dizi Büyük Sıkıntı gelecekti. Size bugün onun fragmanını vereceğim. <laughs> Başlıyoruz. Efendim, arkanızdaki ki arkamdaki kişi sizin paranızı çalmış. Demek öyle ha? Oh, vay be. Lakap büyük sıkıntı olan kişi. Senin bile ismini ben bilmiyorum. Ben bile senin ismini bilmiyorum. Ama artık öğreneceğiz kimliğini sat satacağım için. Demek öyle ha? Ah. Hey, patronu öldürüyorlar. Koşun. Yetişin ha dostlar. Aa! Patronum, beni de vurdunuz. Benimle çalışmak ister misin?
Ee, olur. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim kafam güzel ama nasıl güzel o.
Abi ben... Aa. Aa. Uşağım hamsi. Bu deliymiş ama bunu almak zorundayım.
Abi al beni. Abi Suri abi.
Mülteci misin lan sen?
Yok abi, benim kafam güzel be. Sen boş ver. Düzelirim ben be.
Tamam, içkiyi bırakıyorsun o zaman.
Tamam abi. Abi.
Abi habibi şükran abi be. Oğlum ikide bir Suriyeli gibi yapma kendini.
Tamam abi.
Üh.
Senin için her şeyi yapacağım. Ellerinden öpeceğim abi.
Ben yeni adamlar toplayıp geleceğim. Sen de bana yardımcı ol.
Tamam abi. Habibi şükran abi.
Habibi şükran. Habibi şükran abi. Yapma lan şunu.
Abi yapma abi. Tamam abi. Ha. Abi ben adam topluyorum. Geleceğim mi bizim takıma pisicik? Miyav. Miyav miyav. Al bu kağıdı. Eğer katılmayı istiyorsan ağzında tut. Miyav. Oha, bayağı akıllı kediymiş la uşağım. Hey cyborg adam.
Efendim.
Bizim gruba katılmak ister misin? Mafya oluyoruz.
Ben televizyonda eskiden ve mafya filmlerini çok severdim.
Vay be, herkesin de güzel geçmişi varmış. Kedicik beni tırmala bak. Miyav. Tamam yapma yapma. Üstüme kan bulaştı. Miyav. Vay be, mahalle kavgasından dönmüş kedi.
Neyse, grubumuz çok güzel olacak. Bir de yan askerler toplayacağız.
Da, da, da.